Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bu haftaki uzaktan eğitimimize isterseniz küçük bir sporla başlayalım mı? Önce kollarımızı birini aşağıya, birini yukarı kaldıracak şekilde yapıyoruz. Sonra da aşağı yukarı ona kadar sayarak hareketimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi de kollarımızı yana doğru açıyoruz ve makas gibi açıp kapatıyoruz. Yine ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, rahatladık mı bakalım? Evet çocuklar, şimdi bu hafta trafik kuralları hakkında biraz konuşalım mı sizlerle? Evet, konuşalım. Öncelikle çocuklar, trafik kurallarını biliyor muyuz? Bilmiyorsanız biraz hatırlatayım size isterseniz. Evet çocuklar, trafiğe trafik polisleri bakar. Trafikte yaşadığımız herhangi bir soruna karşı trafik polislerini aradığımız zaman bizim bütün sorunlarımızla trafik polisleri ilgilenir. Peki çocuklar, trafik lambaları hakkında ne biliyorsunuz? Mesela kırmızı ışık, sarı ışık, yeşil ışık ne işe yarar? Bunlar hakkında bilginiz var mı? Kırmızı ışık çocuklar durmamız gerektiğini söyler bize. Sarı ışık yandığında hazırlanmamız gerektiğini söyler. Ve yeşil ışık yandığında da geçebileceğimizi söyler. Sadece arabalar için trafik lambaları yoktur çocuklar. Aynı zamanda insanlar için, yani yayalar için de trafik lambaları vardır. Ve yayalar da bu trafik lambalarının kurallarına uymak zorundadır. Ayrıca çocuklar, bisikletlerin çok kullanıldığı yerlerde de bisikletlere özel trafik lambaları vardır. Mesela arabalar için olan lambalarda araba resmi görebilirsiniz. İnsanlar için olan lambalarda insan resimleri görebilirsiniz ve bisiklet kullanan yerlerdeki lambalarda da bisiklet resmi görebilirsiniz çocuklar. Öncelikle bu lambalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Lambaların yandığı ışığa göre hareket etmemiz gerekiyor. Ayrıca çocuklar, mutlaka dışarıda duymuşsunuzdur. Görme engelliler için de sesli komutlar veren trafik lambaları vardır. Mesela kırmızı yandığı zaman lütfen bekleyin der. Yeşil yandığında da şimdi geçebilirsiniz der. Eğer hiç duymadıysanız bundan sonra dışarı çıktığınız zaman e, bunları dikkatlice dinleyebilirsiniz, fark edebilirsiniz çocuklar.
Peki çocuklar, e, sizler ailenizle birlikte dışarı çıktığınızda yollarda koşuyor musunuz veya onların ellerini bırakıyor musunuz? Eğer böyle bir hata yapıyorsanız size söylemek isterim ki bunu sakın yapmayın çünkü çok tehlikeli olabilir. Biliyorsunuz ki arabalar çok hızlı geçebiliyor ve anlık bir dikkatsizlik sonucunda çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu yüzden büyüklerinizle dışarı çıktığınızda ailenizin sözünü dinliyorsunuz ve asla sözlerinden çıkmıyorsunuz. Ellerini mutlaka tutuyorsunuz. Öncelikle dışarı çıktığımızda bir yoldan karşıdan karşıya geçerken her zaman çocuklar önce solumuza bakıyoruz. Araba var mı yok mu diye kontrol ediyoruz. Sonra tekrar sağımıza bakıyoruz ve bir daha solumuza bakıyoruz ve arabanın hiç gelmediğinden eminsek karşıdan karşıya geçiyoruz. Eğer karşıdan bir araba geç geliyorsa bekleyip onun geçmesini beklememiz gerekiyor. Sonra karşıya geçmemiz gerekiyor. Eğer yanınızda bir büyüğünüz varsa lütfen büyüğünüzle birlikte hareket edin ve sakın elini bırakmayın. Çünkü bu çok ciddi bir şey gerçekten. Ayrıca çocuklar yolda koşmuyoruz dedik ama kaldırımda da koşmuyoruz değil mi? Evet, kaldırımlar yayalar için olabilir ama bazen bazı arabalar dikkatsiz olabiliyor. Siz birden koşarken yanlışlıkla ayağınız kayabilir ve düşebilirsiniz. Bu yüzden kaldırımda dikkatli bir şekilde yürüyoruz. Kaldırımda da hiçbir zaman koşmuyoruz. Anlaştık mı çocuklar? Evet. Her zaman dediğim gibi büyüklerimizin sözlerini dinleyelim. Yolda dikkatli olalım ve bu kurallara uyalım. Uymayanları da fark ettiğimiz an uyaralım. Anlaştık mı çocuklar? Bütün kurallar dünyanın her yerinde geçerlidir çocuklar. O yüzden her yerde bu kurallara dikkat edelim. Şimdi çocuklar isterseniz Taşıtlar şarkısına geçelim mi? Çok sevdiğinizi biliyorum bu şarkıyı. O yüzden isterseniz hemen başlayalım. Düdük çalar ince ince, yolcular binince. Düdük çalar ince ince, yolcular binince. Gidiyor çufu çufu çuf, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Otomobil fırlar birden kalkarken yerinden. Otomobil fırlar birden kalkarken yerinden. Katıyor tozu dumana uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Vapurlar suya dizilir, denizde süzülür. Vapurlar suya dizilir, denizde süzülür.
Gidiyor dumanına bak, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Yolcular rahat uçakta, aldırma hiç korkma. Yolcular rahat uçakta, aldırma hiç korkma. Gidiyor göğe bakıyor, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Evet çocuklar, şarkımız bu kadardı. Şimdi size cevabını çarşamba günü söyleyeceğim bir bilmece sormak istiyorum. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Sizce bu bilmecenin cevabı ne olabilir? Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Hangi odalar birbirini kovalıyor acaba? Bir düşünün bakalım, araştırın ve sonra bakalım cevabını doğru bilmiş misiniz? Bir sonraki videoda açıklayacağım, o zaman öğreneceksiniz. Evet çocuklar, Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosuna kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.